Bugün sizleri Osmanlı İmparatorluğu'nun göz alıcı geçmişine doğru bir yolculuğa çıkaracağım. İstanbul'un tarihle yoğrulmuş semtlerinden biri olan Yenibahçe, bu keşfin başlangıç noktası olacak. Burası, Osmanlı mimarlık sanatının en nadide örneklerinden biri olan Büyük Mimar Mimar Sinan'ın elinden çıkmış Hüsrev Paşa Türbesi'ne ev sahipliği yapıyor. Bu eşsiz yapıyı ziyaret ederken, Hüsrev Paşa'nın hem ilham verici hem de ibret dolu yaşam hikayesini derinlemesine inceleyeceğiz. Hüsrev Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın saltanatı sırasında Osmanlı devlet mekanizmasında yüksek mevkilere ulaşmış bir devlet adamıydı. Cesaret, adalet ve vizyonu ile tanınan paşa, özellikle yargı ve idari reformlarda önemli rol oynamıştır. Ancak onun hayatı sadece başarılar ve yükselişlerle dolu değil, aynı zamanda dramatik olaylar ve trajik bir son ile de bezelidir. Hüsrev Paşa'nın kariyerindeki en çalkantılı dönemlerden biri, devletin finans politikaları ve yönetim stratejileri üzerine Sadrazam Süleyman Paşa ile yaşadığı anlaşmazlıkla başlamıştır. İki güçlü figür, Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve idari yapılarını nasıl yönetmeleri gerektiği konusunda fikir ayrılığına düşmüşler. Bu anlaşmazlık zamanla şiddetli bir çatışmaya dönüşmüştür. Divan toplantısında yaşanan bu tartışma neredeyse silahlı bir çatışmaya varacak kadar ilerlemiş ve bu durum Hüsrev Paşa'nın görevden alınmasıyla sonuçlanmıştır. Görevden alınması Hüsrev Paşa için sadece bir meslek kaybı değil, aynı zamanda onurunu ve itibarını da zedeleyen bir durum olmuştur. Yaşadığı bu büyük hayal kırıklığı onu derin bir içsel çöküşe sürüklemiştir. Hüsrev Paşa, saraydan uzaklaştırıldıktan sonra yaşadığı bu onur kırıcı durumla başa çıkamamış ve son çare olarak kendini tamamen izole etmiştir. Kendisini İstanbul'un bu tarihi semtindeki sarayına kapatan paşa, burada başladığı açlık greviyle yaşamına son vermiştir. Bu trajik olay, Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş bir intihar vakası olarak kayıtlara geçmiştir. Hüsrev Paşa'nın hayatının trajik sonu, Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin tarihinde siyasi entrikaların ve kişisel çekişmelerin ne denli etkili olduğunu dramatik bir şekilde gözler önüne serer. Yenibahçe'de Mimar Sinan'ın tasarladığı bu görkemli türbe, Hüsrev Paşa'nın anısını korurken, aynı zamanda Osmanlı mimari sanatının inceliklerini ve dönemin estetik anlayışını yansıtan nadide bir eserdir. Türbenin sade ve zarif tasarımı, Sinan'ın mimari dehasının bir yansıması olarak kabul edilir. İç mekanın süslemeleri, kubbelerin altındaki ince işçilik ve kullanılan malzemeler, dönemin sanat ve tasarım anlayışına dair değerli bilgiler sunar.
Hüsrev Paşa Türbesi'ni ziyaret etmek sadece bir tarih dersi değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun karmaşık sosyal ve politik yapısını, saray entrikalarını ve bu büyük imparatorluğun idarecilerinin yaşam öykülerini daha yakından anlama fırsatı sunar. Bu türbenin her bir taşı Osmanlı tarihindeki unutulmaz olaylara tanıklık etmiş gibi ziyaretçilere hikayeler fısıldar. Hüsrev Paşa'nın hikayesi bize dönemin yönetim anlayışını, siyasi atmosferini ve saraydaki güç dengelerini anlamada kıymetli dersler verirken, aynı zamanda insan onurunun ve kişisel çatışmaların tarihin akışını nasıl etkileyebileceğini de gösterir.